Şimdi ise sizleri İzmir'in Bayındır ilçesine götürüyor ve Bayındır Çiçek Üreticileri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ni ziyaret ediyoruz.
Kooperatifimiz 2000 yılında kuruldu. 17 tane arkadaşımız tarafından. Şu anda 400 tane ortağımız var. Kooperatifin amacı birinci derecede ortaklarımızın üretmiş olduğu bitkileri, dış mekan süs bitkilerini pazarlamak. Bizim verdiğimiz fiyatlar hemen hemen piyasayı belirliyor. Hollanda bugün 20 milyar doların üzerinde bir pardon, euronun üzerinde bir satış yapıyor ama %50'si, %60'ı iç tüketim çiçekte. İç tüketim. Yani biz burada iç tüketimi teşvik etmemiz gerekiyor. Teşvik içerisine girmesi gerekiyor. Türkiye'nin sayılı çiçek üreticiler yerlerinden biri Bayındır. Çiçek ihtiyacı olanlar, talebi olanlar, büyük firmalar, küçük firmalar hiç fark etmez. Bayındır'a davet ediyorum. Bayındır'ı gezsinler, görsünler, çiçekleri tanısınlar. Ve kendi ihtiyaçlarının ne olabileceğini burada mutlaka bulacaktır. İstediği gibi bir çiçek mutlaka bulacaklardır. Buyursunlar, gelsinler.